Herkese merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim bu Bosch otuz altı volt dört amper bataryayla karşınızdayız. Bu iki bin yirmi bir dördüncü ayda üretilmiş bir batarya. Ağırlığı bin iki yüz elli gram, yani bir kilo iki yüz elli gram. Mükemmel bir ağırlık. Ebat farkını size şöyle göstereyim. Bu standart bildiğiniz on sekiz volt dört amper beş amper kasaları. Bunlardan neredeyse iki tane yan yana alacak kadar. Zaten iç yapısı da aynı. on S yapı var içinde. beş, beş. Bir sökelim. İçini görün. O zaman gelebilecek bataryalar değil bunlar. Vidalar tamam. Kapak. Altta barlar var. Yanında plastik barlar var. Üst kapak biraz sert. Diğer modellerde olduğu gibi değil. Biraz uğraştırıyor.
Böyle bir yapımız var. Bakın bunda bu kısım tamamen kapalı. Burayı yalıtmışlar. Ama aynı kartın farklı bir versiyonunda sadece vernikleme yapmışlar. Balans soketinin geldiği yer önlü arkalı silikonlu. Onun dışındaki her yer açık. Görebilirsiniz. Yapısını söylemiştim. beş beş on S diye. Bunu sökmek için arkadaşlar artıyı ya da eksiği mutlaka lehimlerinden sökmeniz gerekiyor soketlerden. Çünkü biri bu taraftan, bir diğeri bu taraftan bağlı. Bunu söktükten sonra bataryayı söktüğünüz yöne göre bu yönden ya da diğer yönden dışarı doğru ittirmeniz gerekiyor. Ancak şöyle bir sorun var. Bunlar sürekli tozda çalıştığı için içine çok fazla toz giriyor. Ve çıkarması gerçekten çok zor. Dikkat edin. Pillere zarar verebilirsiniz. Sert, sivri cisimler kullanmayın. Metal cisimler kullanmayın. Ben plastik takozvari bir şey kullanarak söktüm. Sökülmüş halini de göstereyim size çünkü çok uzun sürüyor. Videoda zaman kaybetmemek için daha önce söktük. Şöyle yapalım. Şimdi anakartın tamamını çıkardım. Bunun da sebebi anakartın arızalı olması. O yüzden bu taraftan ya da bu taraftan sökebilirim. Ben kablonun az olduğu tarafı tercih ediyorum. Az önce söktüm diye bir cümle kullanmıştım ama özür dilerim. Geri takmıştım, onu unuttum. Yavaş yavaş çıkıyor.
Daha önce söküldüğü için ilk açılışa göre tabii daha rahat. O zamanki gibi plastik kalıbımız var. Bunun içine piller yerleşiyor. Gayet de güzel, gayet sıkı tutuyor. Evet, yapımız bu. beş S, beş S, toplamda on S. Daha fazla detay vereyim size. Merak eden arkadaşlar olacaktır. Dediğim gibi bu sürekli gelen bir batarya değil. Bana da birkaç defa denk geldi. Öncelikle bunu sökerken eğer bu kart var, kart varsa üzerinde balansı alttan şuradan balans fişini çekmeniz gerekiyor. Balans fişini çektikten sonra ayırıyorsunuz bunu. Sonra tabiri caizse çiçek gibi açabilirsiniz. Şunu kaybetmeyin. Bu çok önemli. Bu olmazsa gördüğünüz gibi balans bağlantılarının tamamı açıkta. Bu tarafta da aynı. Diğer tarafta da aynı. Diğer tarafta hatta daha fazla açıklık var. Bu tarafları hiç kapatmamışlar. Bu benim alışkın olduğum bir şey değil. Ben mümkünse tamamen yalıtım yapıyorum. Şu ortadaki bölge açık kalması normal. Bu zaten iki grup arasındaki ana bağlantı. Yapı böyle. Düz değil. Çapraz gidiyor. Çapraz gittiği için biraz kafanız karışabilir ama pili değiştirmeden önce fotoğraflarını çekerseniz, ben ilk gelen bataryalarda, ilk defa yaptığım bataryalarda öyle yapıyorum. Şunları temizliyorum. Bağlantılarını söküyorum. Fotoğraflıyorum. Tüm balans noktalarını sırasıyla kablo renklerini not alıyorum. Sonra bunu bir kenara ayırıp parçalamadan sıfırını puntalayıp gelip yerine oturtturuyorum. Ama bunda şöyle bir sorun var. İçte plastik parçalar var, tutucular. Pillerle aynı renk olduğu için göremiyorsunuz. Biraz yaklaştırayım, belki görünür. Şurada plastik küçük parçalar var. Muhtemelen bunlar da kendi içinde hizalansın diye, yalıtım yapsın diye ve aradan havalandırma olsun diye konulmuş plastik parçalar. Ha, bu bataryada Sanyo kullanılmış. Sanyo L diye bir model. U R on sekiz altı yüz elli R. U yirmi altı A. yirmi altı amper sanırım.
İçi bu şekilde arkadaşlar. Çok öyle aman aman bir değişiklik yok. Özellikle scooter vesaire bataryası yapan arkadaşlar zaten bu yapıya alışkındır. Ama onlarda genelde daha düz yapılar var. Standart bildiğimiz çift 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 sıra giden yapılar var. Bu biraz çapraz. Onun dışında herhangi bir farklılık yok. Şu anda size anlatabileceklerim bu kadar. Bu bataryalarda pil değişimi yapmayacağım ben. Çünkü müşterimiz böyle bir talepte bulunmadı. Bunlarda balans sorunu vardı. Balans sorununu giderdik. Ama bir tanesinin kartta sorun var. Kartlarda kaplı olduğu için gördüğünüz gibi çok fazla müdahale edemiyoruz. Benim söktüğüm versiyon az önce gösterdiğim gibi vernikliydi. Ama yine küçük parçalara erişemiyoruz. O yüzden her istediğimiz noktadan ölçüm yapamıyoruz. Yani müşterimizin zamanı varsa bunu ufak ufak temizleyip sonrasında arıza giderimini yapmaya çalışacağız. Yapamazsak da bir yerden bir B M S ayarlayıp pilleri kullanacağız. Benim aklıma gelenler şu anda bunlar. Dediğim gibi herhangi bir işlem yapmayacağım. Zaten standart puntalama işlemi bunda da. Diğerlerinde yaptıklarımızın aynısı. Sadece yapıyı görün istedim. Detayları görün istedim. Nasıl söküldüğünü ve nasıl takıldığını bilin istedim. Bunun dışında herhangi bir sorun yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sorusu olan arkadaşlar yazarsa bu sorulara da cevap vermeye çalışırım. Herkese bol kazançlar diliyorum.